Evet Murat Ağca, turuncu mayonun ve mavi mayonun sahibi bugün de değişmedi.
Evet, ama konuşuyorduk bunu.
Yine evet söylemiştik.
Yani değişmeme ihtimali var diyorduk. Ee, bugün etap olarak keyifli bir etap geçtiğini söyleyebilirim. Ee, etap başlamadan önce konuşmuştuk. Bu alan, bu parkur kısmen e, Türkiye'de, İstanbul'da yaşayan bisiklet severlerin alışık olduğu, e, amatör bisikletçilerin de kullandığı güzel bir etap. Buralarda bir takım amatör bisikletçilerin rekorları vardı. Onlar da kırılmış oldu. <laughs> Ya profesyoneller geldi, hepsini süpürdü şimdi. Ama burada neler yapılacağını, bu parkurda neler yapılabileceğini profesyonel anlamda göstermiş olduk. Ee, güzel bir parkur hazırlanmış bu etap için. Zorluydu ama e, hani bazen bisikletçiler anlaşır, çok fazla kendilerini yıpratmamak için yarışmazlar bazı etaplarda. O etapın özelliklerine göre, turun özelliklerine göre değişir ama e, bizim tabii burada katılan yirmi takımımızın ortak özelliklerinden biri e, geleceği parlak genç yıldızların e, burada bulunuyor olması. Zaten onlar e, işte bir takımda birden çok ta, e, ekip olabiliyor biliyorsun bisiklet takımında. Ha, burada yedişer bisikletçi yarışabiliyor. Bazı takımlar daha az kişiyle yarışıyorlar. Ama bir bisiklet takımında en az yirmi yirmi beş bisikletçi var ve onlar en az iki, bazen üç takım halinde değişik e, turlarda, değişik bisiklet yarışmalarında mücadele ediyorlar. Ama bir tane ana takım var. Hedef o ana takımda yer alabilmek. E, ama o ana takımda yer alabilecek kapasiteyi ve performansı da göstermek gerekiyor. İşte genç bisikletçilerin bu performansı gösterip göze girecekleri, gözde takımın gözdeleri arasına girebilecekleri e, turlar. İşte bizim burada bir tanesine ev sahipliği yaptığımız uluslararası kontinental takımların katıldığı iki nokta iki turlar. E, hem sporcular hem takımlar açısından kendilerini göstermek e, için çok güzel bir e, ortam, güzel bir fırsat. İşte buradaki genç bisikletçiler de dediğim gibi o hani yarışmak, bazen yarışmamak isteyenlerden değil de hep yarışmak isteyen genç e, isimlerden oluşmuş. Bugün de yarıştılar. Onu söyleyelim. Gerçekten güzel mücadele ettiler. E, bazen ufak kopmalar oldu. Kaçış grupları oluştu. Çok fazla kalabalık olmadı bu kaçış grupları. Sonra yakalandılar. Sonra sona doğru yeniden bir kaçış oluştu ve bu kaçış e, ilk üçte bayağı farklı finish e, görmemize sebep oldu. Dün ve bugün e, yani dört etaplı turun yarısını geride bırakmış olduk. Ama henüz bir e, toplu finish görmedik. Yani peloton finişi olmadı.
Evet.
Sprint finişleri de tek tek oldu. Yani tekli sprint finişleri geldik. Yani gördük. Dün ve bugün bir iki üçler biraz zaman farkıyla geldiler.
Son şurada gördüğün tepeden aşağı inerek son bir kilometrede büyük bir inişle geliyorlar. Hani tırmanmak zordur bisiklette, evet, ama inmek de zordur. Hele yüz otuz kilometre pedal bastıktan sonra e, böyle yüzde ne bileyim üç, dört, altı e, eğimle aşağı inmek gerçekten kolay bir iş değil. O kaslar artık yorulmuş durumda e, ve e, son metrelerde de e, eğer bir sprinte kalkacaksanız biraz e, enerjiyi save etmiş olmanız gerekiyor. E, zorlu bir finish oldu. Evet, finish alanımız düzdü ama gelirken buraya bir yokuştan aşağı indiler. E, inişleri ve çıkışları e, bol olan, yaklaşık sıfırdan üç yüz metrelere kadar çıkılan, iki, üçüncü kategori iki e, tırmanış priminin verildiği, bir sprint priminin, bir yüzüncü yıl priminin verildiği güzel klasik bir etabı geride bıraktık. E, Karadeniz kıyılarından ormanlık araziye giren, ormandan tekrar sahile inen ve e, İstanbul'un Karadeniz'deki e, eteklerini gezen güzel bir etapla e, geldik. Hava çok şükür yağmadı. Yani az yağdı, çok yağmadı. Bisiklete engel olacak kadar dünkü gibi yağmadı. Dolayısıyla biz de bugün güzel bir yarışı takip ettik diyebiliriz. E, mayolar çok fazla değişmedi. Aa, yani böyle giderse Vank e, sonuna kadar da koruyabilir bu turuncu mayoyu. Çünkü ilk gün bayağı aralıklı gelmişti. Zaman farkı vardı. E, bugün de koruduğuna göre ilk üçte olmamasına rağmen demek ki e, iyi korumuş, iyi e, şey yapmış. E, mayoyu korumak için elinden geleni yapmış. Bundan sonra yarınki etap çok kıymetli sevgili Yeliz. Çünkü yarın artık turun tamamını şekillendirecek bir etabımız var. Biliyorsun Beykoz etabı. Şimdi biz hep Karadeniz kıyılarında gezdik. Şimdi biraz da e, Boğaz kıyılarına doğru gideceğiz. Yine Karadeniz olacak ama hem Karadeniz hem Boğaz olacak. E, Beykoz da zaten İstanbul'daki amatör bisikletçilerin, Türkiye'deki daha doğrusu amatör bisikletçilerin çok iyi bildiği, e, tecrübe ettiği ve zaman zaman son birkaç yıldır biliyorsun e, Gran Fondo yarışlarıyla gündeme gelen bir bölge Beykoz. E, bisiklet e, bölgesi haline geldi diyebiliriz bir anlamda İstanbul'un. Yarın da yine çok güzel bir rotada, e, biraz daha hani zorlayıcı bir rotada artık Tour of İstanbul'un genel klasmanının ortaya çıkacağı, e, mayo sahiplerinin ufak ufak belirleneceği bir etabı izleyeceğiz. Bir anlamda yarın kraliçe etap diyebiliriz bizim turumuz için. Son etapa gelindiğinde zaten hemen hemen her şey belli olur. Aynı birçok uluslararası büyük bisiklet turunda olduğu gibi bir resmi geçit gibi oluyor son etap şehir içinde. Aynı Paris'teki Tour of, e, e, Fransa bisiklet turu gibi veya İtalya'daki gibi, Roma'daki gibi. Dolayısıyla baktığımızda yarından sonra, yarın çok önemli bir etapımız var. Beykoz, Beykoz yine yüz otuz küsür kilometrelik bir etap. E, son gün esasen İstanbulluların e, şehir merkezinde de dünyaca ünlü önemli bisikletçileri e, çıplak gözle izleyebilecekleri bir etaba yaklaşıyoruz. E, dördüncü etabımız Sultanahmet'ten başlayacak.
E, tarihi Yarımada'dan. Sonra sahile inecek, Beşiktaş üzerinden köprüyü geçecek, Boğaz Köprüsü'nü. Sonra da Anadolu yakasında e, Caddebostan ve Fenerbahçe arasındaki e, parkurda altı tur atacak bisikletçiler.
Evet. on kilometrelik altı.
Onlar kilometrelik altı tur ve sonra da Caddebostan'da finish görecekler. Yani İstanbul'un her iki yakasında bisiklet severler eğer pazar günü biraz erken kalkarlarsa e, bu parkur kenarına inip bisikletçileri canlı olarak izleyebilirler. Onları daha çok alkışlamak ve onlarla vakit geçirmek isterlerse de isterlerse isterler isterlerse <laughs> o zaman Caddebostan sahiline gelecekler ve turun sonunda orada e, büyük bir ödül törenimiz olacak.
İsterlerse.
Büyük ihtimal İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun da katılacağı ödül töreniyle e, turu nihayetlendir, nihayetlendirmiş olacağız. Bugün biraz zor konuşuyorum galiba.
Murat, evet, yok, çok kısa hemen şunu da sormak istiyorum. Tabii ki ödül törenimize birazcık da gecikmeli girdik. Çünkü belki bilmeyen izleyicilerimiz de olabilir. Sporcular geldikten sonra daha terleri soğumadan hemen doping testi için özel bir alana alınıyorlar. Bununla da ilgili çok kısa bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki e, bisiklet e, doping konularında biraz netameli bir alan. E, geçmişte biliyorsun e, bu konuda sıkıntı yaşanan e, durumlar oldu. Şimdi bunu daha da sıkı tutuyor U C I, Uluslararası Bisiklet Birliği ve tabii organizatörler de, biz dahil, Türkiye dahil. Tour of İstanbul'da da bir doping kontrolü ünitesi var. Her gün dört sporcu, birinci ve artı üç kişi yani random seçiliyor. Ee, belki de kura çekilerek seçiliyor. Ama birinci kesinlikle alınıyor teste. Onun dışında üç sporcu daha, her gün dört bisikletçi doping kontrolüne giriyor. Yani dört kere dört demek ki tur boyunca on altı bisikletçi doping kontrolüne giriyor ve hiçbiri aynı isim değil. Eğer birinci aynıysa girmek zorunda ama diğer isimler hep değişiyor. Dolayısıyla burada da ciddi bir kontrol var. Çünkü şunun için de çok önemli bu. U C I'nin bu uluslararası organizasyonlarında bir ödül var. Para ödülü var. Takımlara ve sporculara verilen bir para ödülü, ciddi bir para ödülü. Bu para ödülü daha sonra e, sonuçlar kesinleştikten sonra ödeniyor ve bunun ödenebilmesi için doping kontrollerinin yapılmış olması gerekiyor. Onun için de özellikle hem sporcuların hani sağlığı açısından hem de e, uluslararası organizasyonların e, düzenli ve tertipli bir şekilde devam etmesi açısından bu testlerin yapılması çok önemli.
Evet, bugünü sonlandırıyoruz aslında.
Evet.
Son olarak cümlelerim varsa tekrar alayım. Sonra da hemen stüdyoya paslayacağım.
Ee, güzel bir günü geride bıraktık. Yağmur çok fazla bizi zorlamadı. Umarım yarın güneş yüzünü gösterir. Beykoz kıyılarında çok güzel bir etap bizi bekliyor. Biz de hem bu akşam saat yirmi ikide ikinci etabın özetleriyle Sports T V'de e, spor severlerin karşısında olacağız. Yaklaşık kırk beş dakikalık bir özet olacak bu akşam saat yirmi ikide yayınlanacak. Sonrasında da yarın yine e, yarın etapımız biraz geç başlayacak. Bisikletçilere biraz dinlenme e, veriyoruz. Yani bir iki saat daha uyusunlar. Çok dinle, yoruldular. Bu yağmurda da çok yıprandılar. E, yarın saat on ikide Beykoz'da nerede başlıyoruz?
Hemen bakalım. Beykoz'da e, merkezden başlayacağız. E, ve ve sonrasında da yine aynı yerde finish göreceğiz biliyorsun Beykoz'da.
Üç, üçüncü etabımızı alırsak
E, dolayısıyla onun da aslında e, de, detaylarına bakalım.
bir sonraki etabımız.
Şile Limanı bu Şile'ydi. Devam ediyoruz. Bugün Şile Limanı'ndaydık.
Hah, buradayız, evet.
Ha şimdi burada. Bakalım nereden başlıyoruz? Tam olarak yerini söyleyelim.
O sırada ben size hemencecik ikinci etabımızın tekrar hatırlatmak istiyorum. Danimarkalı ekibinden Restoran Surikal Ras'tan Daniel Stampe, Stampe bugünün kazananı ama turuncu ve mavi mayonun sahibi de değişmedi. E, Gustav Wenk bugün de üç, yirmi dört ve kırk birlik süresini Daniel Stampe almıştı. Gustav Wenk hala formaları korumaya devam ediyor.
Şimdi Stampe ile ilgili bir şey söyleyelim. Ee, Türkiye'ye alışık bir bisikletçi. Daha önce e, Tour of Antalya'da da genel klasman birinciliği aldı. iki bin yirmi bir'di yanılmıyorsam. Türkiye'de yarıştı, kazandı. E, Türkiye'de Yiğido diye bir turumuz oldu bu sene. Hı hı. Sivas ve çevresinde o tura da katıldı. Şimdi de buraya geldi. Türkiye'yi seviyor. Takımı da seviyor. İyi ki de seviyorlar. Biz onlarla olmaktan çok mutluyuz. Ee, Daniel yani bizim yabancımız değil. Stetman neticede burada da güzel bir etap çıkardı. Ee, yarını tekrar hatırlatalım. Start noktamız Beykoz Belediyesi'nin önü olacak. Ee, bisiklet severleri, spor severleri oraya davet etmiş olalım. Beykoz Belediyesi'nin önünde saat on ikide yarın cumartesi hafta sonu, e, hani perşembe ve cuma iş, iş, iş güce dalıp e, sabah saatlerinde buraya gelemeyenler, starta finişe gelemeyenler olmuştur ama yarın eğer e, Türkiye'de uluslararası bisiklet yarışı görmek her zaman mümkün olmuyor. Tour of İstanbul'un üçüncü ve dördüncü etabına açık davet çıkartmış oluyoruz. Yarın saat on ikide Beykoz Belediyesi'nin önünde üçüncü etabımız başlayacak. yüz otuz iki kilometrelik Beykoz Beykoz etabı çok güzel bir parkurda devam edecek ve e, yine Beykoz Belediyesi'nin önünde sona erecek. E, yaklaşık on beş otuz gibi bitmesini e, planlıyoruz, öngörüyoruz. Biz de tabii ki hem starttan önce hem finişten sonra hem ödül töreniyle sonrasında da röportajlarla yine Sports T V ekranlarında e, bisiklet severlerin karşısında olacağız ve turun tüm detaylarını aktarmaya devam edeceğiz sevgili Yeliz.